Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş beş cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz yetmiş beş. Doğal çevrenin oluşumu uzun zaman alır. Doğal çevrenin bir parçası olan milli parklarda çok sayıda canlı yaşar. Doğal çevre insanlar tarafından oluşturulur. Beşinci doğal çevre ile ilgili verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Cevap B. Altıncı doğal çevrenin korunması hakkında araştırma yapan bazı öğrencilerin bu konu hakkındaki çözüm önerileri aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencilerin çözüm önerisi doğrudur? A. Mert ve Tolga. B. Tolga ve İrem. C. İrem ve Mert. Cevap C. yedinci Aslı hazırladığı posterinde canlıların özellikleriyle ilgili görseller kullanmıştır. Buna göre hangisi Aslı'nın posterinde yer almaz? Cevap B. üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.